Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün sizlerle orkide bakımını beraber yapacağız. Hem kök budamasını yapacağız, hem saksı değişimini ve toprak değişimini yapacağız. Kurumuş olan dal çeliklerini keseceğiz. Nerelerden keseceğiz hep beraber yapacağız. Bu çiçek bana ait değil. Arkadaş sadece kuruyan çiçeklerini ne yapmam gerekir diye getirdi. Ben kesip vereyim dedim. Ama sonra yapraklarının turgorunun yavaşladığını görünce köklerin rengini görmek için yukarıya kaldırdığımda, <laughs> yani şu anda eldiven getirdim, biraz da korkuyorum. Karıncalar tamamen bir doğal ev olarak tüm orkidenin kökünü ele geçirmişler bu arada. Şimdi saksıyı çıkartacağım ve daha sonrasında köklerden hemen bir an önce kurtulacağız. Ama öncelikle kökleri açığa çıkartmadan önce şu kurumuş yapraklardan bir kurtulalım. Daha sonrasında kök bakımını hep beraber yapalım. Şimdi çubuklara ihtiyacımız kalmadı. Çünkü tamamen çiçeğimizin çiçek açan dalları kurumuş. O yüzden bu dallardan da ve çubuklardan kurtuluyoruz. Daha sonra bu çubukları kullanmak için bir kenara koyabilirsiniz. Çünkü çiçek açtığında ihtiyacınız olacak. Makasımızın dezenfeksiyonunu sağladık. Alkollü peçete yardımıyla sildik. Tam birleşim noktasına en yakın olabilecek en yakın yerden kesiyoruz. Daha yakından kesebilirsiniz. Daha yakından da kesebilirsiniz. Diğer dalımızı da kesiyorum ki daha rahat bir şekilde bakımımızı gerçekleştirebilelim. Önce leğenimi alıyorum çünkü içerisi karınca yuvası. Bakın bakın. Yuva yapmışlar. Şimdi yuvalarını bozmak zorundayım. Yani kök bakımı yapacağım. Köklerimiz zaten ağaç kabuğunda olduğu için zaten çıktım çıkacak. Biz şimdi karıncalara çok zarar vermeden toprağımızı dökelim. Şimdi çünkü şeyi de kullanacağız. Özür diliyorum karıncalardan. Köklerimizi karıncalardan ve ortasındaki süngerden ayırdıktan sonra karıncaları doğaya bırakmak istiyorum ben. Bir hemen bir poşete alıyoruz ve doğaya gidip bırakıyoruz. Şu anda masada <laughs> yuva gitmeye başladılar. Davetsiz misafirlerimizi siz de gördünüz. Karıncalarımızı doğaya uğurladık. Şimdi yine kök bakımını hep beraber devam edebiliriz. Tabii karıncalar çok dağıldığı için içinden çıkan süngeri falan çok net gösteremedim size. Hızlı bir şekilde davranmak zorunda kaldık. Nasıl doğada orkideler ağaçların dallarına tutunarak onlara zarar vermeden büyüyorlarsa karıncalar da orkidelere zarar vermeden sadece labirent gibi ev yapmışlar, yaşıyorlardı. Ama şimdi tabii ki bakım yaparken orkidemizi de biraz özgürleştirelim dedik. Şimdi köklerimizi şöyle gösterecek olursak saksı değişiminde ne yapıyoruz? Aynı saksıyı kullanabiliriz çünkü şu anda çürümüş köklerimiz var. Çürümüş köklerden, yaralanmış köklerden kurtulduğumuzda zaten köklerimizde azalma olacak. Ben saksımı güzelce Arap sabunuyla yıkadım, dezenfeksiyonunu sağladım. Eğer köklerinizde fazla çürüme varsa çürükleri temizledikten sonra bir iki damla damlatılmış Arap sabunu suyla kökleri yıkayıp durulayabilirsiniz. Hangi kökü keseceğimizi nereden anlıyoruz? Eğer köklerimizde yumuşama varsa o kökleri kesiyoruz. Eğer yumuşama yoksa, sadece sarılık varsa yine ben o kökleri bırakıyorum. Yine şans veriyorum çünkü topraktan yine nemi alacaklardır. Bakın şu kökün içi tamamen gitmiş, boşalmış. Bu kökü en dipten kesiyorum. Şu şekilde zarar vermemeye çalıştım. Yıkamadan önce toprağını boşaltarak, bir tane de burada var. Köklerimizi böyle detaylı bir şekilde temizliyoruz.
Evet, kök bakımımızı yaptık. Bu kadar. Şimdi toprak değişimimizi sağlayabiliriz. Kök bakımını verdiğimiz orkidemiz gayet sağlıklı görünüyor. Sadece şu yaprağında biraz turgorunda var ama şurası zedelenmiş. Büyük ihtimal o yüzdendir. Diğer yapraklarımız gayet sağlıklı görünüyor. Köklerimizde de sadece çürüyen, içi boşalan kökleri aldım. Sararanları bıraktım. Çünkü eğer sulamaya dikkat eder, uygun sulama yaparsak tekrar onların da köklerindeki renk tekrar geriye gelecektir. Şimdi aynı saksıyı kullanacağım. Dezenfeksiyonu sağladım. Altımıza toprak koyuyoruz. Daha sonrasında köklerimizi şu şekilde çevirerek saksımıza oturtuyoruz. Güzelce oturduğundan emin oluyoruz. Çünkü biliyorsunuz orkideler uzadıkça böyle sağa sola gidiyorlar. Biraz daha dik pozisyonda olabilmesi için köklere baskı yapmadan toprağa koyuyoruz yan tarafına. Hatta bir gün önceden toprağınızı yıkayıp nemini çekmesini sağlayabilirsiniz. Evet, orkide toprağımız özellikle ağaç kabuğu olmasına dikkat ediyoruz. İçerisine isterseniz ponza taşı, odun kömürü ve aynı zamanda kil bilyesi de ilave edebilirsiniz. Kil bilyesi ve ponza taşının biliyorsunuz su tutucu özelliği var. Nem dengesini sağlıyor. Sulamayı unuttuğunuzda ya da işte fazla suladığınızda yine orkidenizin, orkidenizin köklerinin çürümesini engelleyecektir. Bu şekilde toprağımızı dolduruyoruz. Bastırmıyoruz fakat şunu yapabilirsiniz. Ağaç kabuklarının girmesini sağlamak için. Yaprakların üzerinde yine ağaç kabuğu çok bırakmamaya dikkat edelim ki çürüme gerçekleşmesin. Aralara böyle toprağımızı koyuyoruz. Aynı saksıyı kullanabiliriz. Büyük saksıları ekmiyoruz. Çiçek açmasını istiyorsak eğer mutlaka küçük saksı. Çünkü kökler birbirine kaynaşacak. Aynı zamanda saksıyı doldurmaya çalışmayacak. Enerjisini sürekli köke vermek zorunda kalmayacak. Sadece yaprakların yeterli sıvıyı alacak kadar kökünün olması yeterli. Bir de şu var. Eğer bu hava kökleri dışarıya çok çıkıyorsa o hava köklerini kesmeye çalışmayın. Dışarıdan da böyle havadaki nemden bile yeterli sıvıyı, nemi alabiliyor. O kökleri kesmeniz bakteriyel olarak işte açık kapılar yaratacak ve çiçeğinizin, yine orkidenizin çürümesine neden olacak. Bırakın hava kökleriyle beraber yaşasın. Eğer saksı içerisine koyabiliyorsanız, çok rahatsız oluyorsanız saksı içerisine koyabilirsiniz. Aynı zamanda hava köklerinin dışarıda kalması şu bakımdan da avantajlı. Saksı dibindeki kökler çürürse çok sulamaya bağlı. Dışında birkaç tane hava kökü varsa hayatta kalmak için o hava kökleri bile ona yetecektir. Suyumuzu da şöyle, ben ilk sulamasını daldırma tekniğiyle yapacağım. Evet, bu saksımızın da deliği var, drenajı var. O yüzden yani çok sulu kalacağını sanmıyorum. Komşumuza sulamasını da yaptıktan sonra çiçeğimizi geri verebiliriz. <laughs> Daldırma tekniği için yetersiz olduğu için yanlardan da su vererek toprağımızın ıslanmasına neden olacağım. Güzelce sulamamızı, ilk sulamamızı güzel etkin yapabilirsiniz. Köklerde de çok uğraşmadık. Hatta bir gün bekleyerek sulama yapabilirsiniz. Bir gün önceden toprağınızı yıkayıp nemli olarak yaparsanız o gün sulamak zorunda kalmazsınız. Ağaç kabuklarındaki nem ona yetecektir. Şöyle güzelce döktük. Güzelce nemimizi aldı. bir iki dakika beklemesi yeterli olacak topraktan. Bir de e, nem açısından fısfıslama yapmamız gerekiyor mu diye sorarsanız Çok fısfıslama yapmamız gerekmiyor. Sadece arada bir yaprakların tozunu alırsanız gayet güzel olacaktır. Ama yaz aylarında ben toprak üstünden, yapraklarından değil ama toprak üstünden hafifçe bir spreyleme yapıyorum. Dışta kalan hava köklerinin de hafif bir nem almasını sağlayarak onu mutlu ediyorum. Şimdi çok sulama yapmamıza gerek yok. Çünkü zaten köklerimiz sarıydı. Ee, uzun süre suya maruz kaldığı belli. Yani susuz değil. Ee, aynı zamanda fazla sulanmış olduğunu gösteriyor. Şu anda ben sadece bir hafiften toprağının ıslanmasını sağladım. Tamamen toprağı ve kökleri iyileşene kadar tekrar sulama yapmayacağız. Evet, mesajımızı verelim. Biz orkideler ağaç kabuklarında yaşıyoruz. Fakat seçtiğiniz ağaç kabuklarının güzel olmasına dikkat edin. Çok ince, su tutmayan orkidelerde maalesef suyu yeterince ememiyoruz. Besinimizi alamıyoruz. O yüzden seçtiğiniz toprak kaliteli olmalı. Sulamamız çok önemli. Köklerimiz grileşmeden sulama yapmazsanız bizi çürütme olasılığınız minimal düzeyde olacaktır. Bol çiçek açmamızı istiyorsanız yılda bir ya da iki yılda bir saksı toprak değişimi. Eğer köklerimiz çok geliştiyse bir büyük boy saksıya geçirebilirsiniz. Şimdi aynı saksıya da ekseniz size güzel güzel çiçekler açmaya devam edeceğiz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.